Yurt içi kargo gönderi takibi. Gönderimizi takip edelim. Zaten başka bir şey yaptığımız yok. Çünkü geldiği yok yani. yirmi dört saat içinde teslim edilebilir. Alıcının adresi yurt içi kargonun her gün teslimat yapılan adresleri kapsamındadır. Standart teslim süresi mucbir sebepler hariç bir iş günüdür. Mucbir sebepler ne ki acaba? Doğal afet, yangın olabilir mi? Bu aralar bir şey de olmadı. Deprem, sel. Öyle bir şey de duymadık ya. Neyse. Gönderi tarihi yirmi iki on bir iki bin on dört. yirmi ikisi cumartesi günü gönderildi. Pazar tatil. Pazartesi teslim edilmesi gerekiyordu. Mucbir sebepler yokken. Ama mucbir sebeplerimiz var sanırım. Alttan itibaren devam edelim. altı yirmi dördünde pazartesi günü teslim edilemedi. Araçtan indirildi. Teslim edilemedi yani. yirmi dördünde teslim edilemedi. yirmi beşine bakalım. yirmi beşinde teslim edilemedi. Bekletiliyor şubede. Çeviri gibi olmuş bu da. yirmi beşinde teslim edilemedi. yirmi altısında çarşamba günü gönderici aracı gönderi aracı yüklendi. Teslim edilemedi. Bekletiliyor şubede. Yarın da geleceği meçhul yani. Bekletiliyor hala. Niye bekletiyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Televizyon gelecekti herhalde. Kurdular, izliyorlar. Kullanıyorlar. Test ediyorlar galiba. Ama hiç iyi bir hizmet değil. Reklamlarda çıkan ve burada yirmi dört saat görünen yazıyı bence kaldırmaları gerekmekte. Eve esir olduk. Kargo gelecek her gün diye ama maalesef yani sevgilimden mektup bekler gibi her gün kapıda kargo bekliyorum. Reklamları izlediniz. Artık ne yapacağınızı biliyorsunuz.